Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi nestaîn. Ya Zü'l Celali Vel ikram esmasının sırları. Azamet ve kerem sahibi, celal ve kemali mutlak, hakiki olan demektir. Büyük, ulu, kuvvetli ve münezzeh olmak manalarına gelir. Allah'ın sıfat olarak El-Celil, ulu, kudretli ve yüce anlamına gelir. El-Celil, zengin, malik, alim, kadir gibi yüce sıfatlarla mutassıf olan, azamet ve kibriya sahibi demektir. Zülcelal vel ikram, celal ve ikram sahibi anlamında Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçmektedir. Rahman Suresi yirmi yedi ve yetmiş sekizinci ayetlerde. Estaizu billah ve yebka veçhu rabbike zülcelali vel ikram. Yalnız celal ve ikram sahibi Rabbinin yüzü, zatı baki kalacaktır. Diğer ayet Tebarekesmu Rabbike zülcelali vel ikram. Celal ve ikram sahibi Rabbinin adı ne yücedir. Peygamberimiz namazda selamdan sonra üç defa Estağfirullah dedikten sonra Allah'ım selam sensin, selamet sendendir. Ey celal ve ikram sahibi Rabbim, sen yücesin diye dua etmiştir. Zülcelal sıfatı Allah'ın azamet ve ululuğunu, kadrinin, şanının yüceliğini ve her şeyden üstün olduğunu bildirir. Zül ikram sıfatı ise şerefli ve değerli yarattıklarına karşılık beklemeksizin nimet veren, fazlı ve ihsanı tam olan demektir. Zül Celali vel ikram sıfatı sadece Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Bu esmayı okuma usulü şöyledir. Zül Celali vel ikram esması İsmi Azam'dandır. Bu cihetle ne sıkıntınız, dileğiniz varsa bu esma ile Rabbinize iltica ediniz. Okunma sayısı bin yüzdür. Okunma günü pazar ve perşembe olarak söylense de sizler dua ederken bu esmayı okuyarak duanızı ediniz. Özellikle cuma günü. Bu esmayı kendine virt edinen mesleğinde ilerler, geçim sıkıntısı çekmez, kısmeti açılır ve herkes tarafından sevilir. Allah Celle Celaluhu'nun muhabbetini kazanır. Ticarethane ve iş yerlerine Ya Malikel Mülk, Ya Zülcelali Vel İkram yazılıp asılırsa biiznillah bereket artar.
Fakat inanarak ve İslam'ın kurallarına uygun yaşarsanız diye not düşelim. Bu esma ile bir hacet duası tertibi vereceğim. Namaz secdesi yapar gibi secdeye gidilir ve secdede yirmi bir defa Ya Zülcelali vel İkram okunur. Okunma sonunda istediği şeyi açıkça Mevla'dan istenirse ve bu işleme her gün devam edilirse inşallah isteği yerine gelir denmiştir. Günde yüz defa da okunabileceği söylenmiştir. La ilahe illa ente ya Hannanu ya Mennanu ya Bediyas semavatı vel ard ya zel celali vel ikram virdini Cuma günü makbul vakitlerde okuyunuz. Nedir makbul vakitler? Gece teheccüd vakti saat iki ile dört arası diyebiliriz. Sabah ezanı sonrası, ezanla kamet arası ve öğle namazını kıldıktan sonra dua ederken. Bu vakitler icabet vaktidir denmiştir. Yalnız dua etmenin usul ve adaplarını mutlaka yerine getiriniz. Geçmiş videolara göz atabilirsiniz. Rabbim dualarımızı dergâh-ı izzetinde makbul eylesin. Paylaşımlarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açınız. Allah'a emanet olunuz.